Geçenlerde bir videoda restoranların anlamının güçlendiren, iyileştiren şey olduğunu söylemiştim. Bugün yemek yeme yeri olarak görülen restoranlar aslında hala huzur vermeye ve iyileştirmeye devam ediyor. on sekizinci yüzyılda Boulanger adında bir şef Fransız sokaklarında loncaların tek elinde bulunan gıda sektörüne bir başkaldırıda bulundu. Restoratif adını verdiği et suyuna bol vitaminli yaptığı çorbaları satarak aslında Fransız sokaklarında insanları iyileştirmek ve güçlendirmek istiyordu. Fakat loncalar Boulanger'in bu girişimini engellemek için Fransız hükümetine başvursalar da Boulanger sonuçta arkası sağlam bir şefti. Ve Fransız hükümeti Boulanger'in restoranını kapatmalarına izin vermedi loncaların. Ve o zamandan bu zamana restoranlar insanların hayatında hep önemli ve güzel yerler kapladı. Bugün bile modern hayatın stresinden, yoğunluğundan kaçıp bir restorana sığınıp sıcak bir yemek yiyip güzel bir tatlıyla günümüzü noktaladığımızda huzur buluyor ve kendimizi daha güçlü hissediyoruz. Unutma, sofranda gördüğün her şeyin bir hikayesi var. Anlatmaya devam ediyorum. Merak ediyorsan takipte kal. Ve bir sorum var sana. En sevdiğin restoran hangisi? Yorumlarda buluşalım.